Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben şairimin mısralarında dil, genç kızımın gergefinde nakış nakış gül, aşığımın sazında tel, öpülesi bir el olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Sayın Müdürüm, kıymetli öğretmenlerim, değerli veliler ve sevgili arkadaşlar. 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü kutlamak için hazırladığımız programa hoş geldiniz. Sizleri Baş Öğretmen Mustafa Kemal Atatürk, şehit öğretmenler ve aramızdan ebedi olarak ayrılmış olan tüm öğretmenler için bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Öğretmenlik mesleği insanlığın en şerefli tacıdır. Dünya var oldukça en temiz, en gururlu meslek öğretmenlik olacaktır. Onlara bilinen tüm övgüleri yöneltsek yine de azdır. Çünkü onlar insanlığın isimsiz kahramanlarıdır. Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı Elif Su Güreş okuyacak.
24 Kasım Öğretmenler Günü'nün anlam ve önemi. Çocuk her yaşta doğası gereği öğrenme çabası ile büyür. Ailede başlayan eğitim süreci okul çağına gelindiğinde öğretmenler ile devam eder. Okul çağına gelen her çocuk yine de yardıma muhtaç bir haldedir. Öğretmenler çocukların aileden uzak olarak bulunduğu okul zamanlarında onların en büyük yardımcısı durumundadırlar. Sadece okuma yazma öğretmekle görevli oldukları halde yine de büyük bir özveri ile onların her türlü sorunları ile yakından ilgilenerek ikinci bir aile ortamının oluşmasını sağlarlar. Bu durum karşısında çocuk sosyal hayatta daha çabuk adapte olarak toplum içinde yer edinme duygusuna daha çok sahip olur. Öğretmen insanları eğiten, doğru ve faydalı işleri öğreten, çocuk ve gençlerin kişilik olgusunun olumlu yönde gelişmesini sağlayan kimsedir. Öğretmenlerimiz yüklemiş oldukları bu görevleri her zaman layığı ile yerine getirmişlerdir. Baş öğretmen Atatürk ve milletimize layık olacak bir anlayış içerisinde hizmetlerine devam etmişlerdir. Öğretmenler Günü öğrencilerimiz ve öğrenciler arasındaki sevgi ve saygının doruk noktasına ulaştığı bir gündür. Bu özel güne anlam ve önemi açısından bakıldığında öğretmene gösterilen saygının aslında topluma verilen değerin bir göstergesi olduğu akıllardan çıkarılmamalıdır. Bu bakımdan Öğretmenler Günü fedakar öğretmenlerimizin değerini bir kez daha düşünüp anlamamızı sağlayan bir gündür. Artık Öğretmenler Günü'nün anlam ve önemini daha iyi kavrayarak onların yaşamları anında yalnız bırakmamalı, arayıp sormalı ve en azından bu güzel duygularını onlara yaşatmalıyız.
Bir kor düşmüş yüreğime yıllar önce. Adınızı öğrenemeden daha. Sevdanıza vurulmuşum, hıçkırarak ağlamışım hüznünüzde. Sevincinizle bir hoş olmuşum. Yanık bir hoyrat gibi coşmuşum bazen. Bazen bir uzun havada durulmuşum. Okulumuz sınıfı öğrencilerinden Azra Sukran da Ben Öğretmenim adlı şiirini okuyacak.
Ben öğretmenim. Doğuda, batıda benim izlerim. Güneyde, kuzeyde benim özverim. Dağlar yol versin, ister vermesin, dağı taşı deler yine giderim. Devletin çatısı benim eserim. Atamın dediği yolda giderim. Anamdan, babamdan, hatta kendimden bizleri kurtaran eli severim. İster bozkır olsun, isterse çorak. Orası bir vatan, kutsal bir durak. Işığı yakmaktır benim görevim, bizlere yakışmaz geri durmak.
Dedim ya, bir kor düşmüş yüreğime yıllar önce, Osman dayıyı uğurlarken yıkılan anıtlara. Edife kızın düğün zılgıtlarına tanık olmuşum. Kara tahtalar dile gelmiş anlattıklarımla. Umutlarım yeşerip çiçek açmış nice baharlarda, sizinle acıkmış, sizinle doymuşum. Tunahan Toprak'tan Biricik Öğretmenim adlı şiiri dinleyeceğiz.
Biricik öğretmenim. Öpmek istiyorum hep o şefkatli elleri. Yerimde sayıyordum alıp geçtin ileri. Bana hep sen öğrettin o güzel bilgileri. Benim bilgi kaynağım sevgili öğretmenim. Hep okulda geçirsem günleri geceleri. Daha erken öğrensem harfleri heceleri. Sende farklı bulunan o güzel bilgileri. Ben de olmak isterim biricik öğretmenim. İstemez oldum artık vefasız geceleri. Hep sınıfımda olsam okusam heceleri. Atamın önerdiği olmam istenen yeri. Beni sen hazırladın biricik öğretmenim. Bütün öğretmenlerimin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Benim asıl anlatılacak yanım öğretmenliğimdir. Topluma, milletime ben öğretmenlik yapabiliyorsam beni onunla anlatın. Yoksa kazandığım zaferler, yaptığım öteki işlerle beni anlatmanız pek mühim değildir, demiş Mustafa Kemal Atatürk. Okulumuzun 7B sınıfı öğrencilerinden Elif Kamalak'tan Ben Bir Öğretmenim isimli şiiri dinleyeceğiz.
Ben bir öğretmenim. Köydeyim, şehirdeyim, bilginin denklemindeyim. Ben bir öğretmenim. Kara tahtaya uzandıkça ellerim, umudu yazar, kaygıları silerim. Sanatım emsalsiz, kutsal cevher işlerim. Ben bir öğretmenim. Pilotlara kanadım gökyüzünde. İlham perisini çağıran kalemim şairlere. Pusulayım kaptan güvertesinde. Projeyim mühendis cetvelinde. Haksızlığın savaşçısıyım. Düşünce ufuklarını sergilerim avukat cübbesinde. Ben bir öğretmenim. Karanlığı neşter gibi keserim. Beyaz gömlekli doktoruma Hipokrat yeminiyim. Samur fırçalarla serpilir sevgi çiçeklerim. Ressamdır, yazardır, esnaftır, sanatkardır, politikacıdır. Bir ulustur benim öğrencilerim. Ben bir öğretmenim. Hep bilgiler verirken bıkmak, usanmak, bezmek nedir bilmem. Bir mum misali erirken karanlığa ödün vermem. Ben bir öğretmenim. Düşüncenin merkezindeyim. Bitmedim, erimedim, tükenmeyeceğim. Bütün evrene sevgi üreteceğim.
Ben öğretmen olmak istiyorum. Vatan evladına Türklüğü öğretmek için. Ben öğretmen olmak istiyorum. İstiklal Marşı'nı gururla söyletmek için. Ben öğretmen olmak istiyorum. Milletimi muasır medeniyet seviyesine yükseltmek için. Okulumuz sınıf öğrencilerinden Bekir Sermet Çavuşoğlu, Canım Öğretmenim adlı şiiri okuyacak.
Canım öğretmenim, daha dün küçük bir çocuktum. Şimdi büyüdüm, okullu oldum. Sıralara oturup öğrenci oldum. Güzel dostluklar, arkadaşlıklar kurdum. Bilmezken konuşmayı, yürümeyi, elimle kalem tutup yazmayı, kitaplara bakıp da okumayı, bana hep sen destek oldun, öğreten oldun. Daha dün çocukken bilmezken bir şeyi, sevginle öğrettin her şeyi. Ömrüme ömür katıp da bana hep sen destek oldun. Sevgini, emeğini, ömrünü verdin canım öğretmenim.
Elleri konuşuyordu öğretmenimin, barışı simgeleyen elleri. Bir tahta başında bir kürsüde bize bizi öğreten elleri. Okulumuzun öğrencilerinden öğretmen ve eğitimle ilgili güzel sözler dinleyeceğiz.
Milletimi muasır medeniyet seviyesine yükseltmek için benim asıl anlatılacak yanım öğretmenliğimdir. Topluma, milletime ben öğretmenlik yapabiliyorsam beni onunla anlatın. Yoksa kazandığım zaferler, yaptığım öteki işlerle beni anlatmanız pek mühim değildir. Mustafa Kemal Atatürk.
Gelecek gençlerin, gençler ise öğretmenin eseridir. Toplumun düşmanı bilgisizlik, bilgisizliğin düşmanı da öğretmendir. Öğretmen bir mum gibidir. Kendisi tükenir, etrafını aydınlatır.
Öğretmenler, Cumhuriyet sizden fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister.
Bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum.
Eğitim görmemiş insan ruhu işlenmemiş demire benzer. Bir ustanın eli değmedikçe kendine saklı olan renk ve güzellikler ortaya çıkmaz.
Milletleri kurtaran yalnız ve ancak öğretmenler değil, Mustafa Kemal Atatürk.
Elleri konuşuyordu öğretmenim. Barışı simgeleyen elleri. Bir tahta başında, bir kürsüde. Bize bizi öğreten eller. Değerli öğretmenlerimize öğrencilerden mesaj var.
Size en güzel hediyeyi vermek istiyorum. Canım öğretmenlerim, ama hediyenizi bulamıyorum. Ama siz bize ne güzel bir hediyesiniz. Her an çıkmayacak şekilde kalbimizdesiniz. Sizinle birlikte öğreniyoruz her şeyi. Öğreniyoruz birlikte geçmişi ve geleceği. Korkmuyoruz sizin sayenizde hiçbir şeyden. Sizin değeriniz fazladır bizim için her şeyden. Öğretmenler gününüz kutlu olsun canım öğretmenlerim. Sizin öğrencileriniz gibi kucağınız çiçeklerle dolsun. Sizi hiçbir zaman unutmayacağız canım öğretmenim.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız.
Evet, bugün sizin gününüz. Bize umut ışığı aydınlatan, bize fiilimsi öğreten, bize kalıtım ne demek olduğunu öğreten sizsiniz. Aslında ne zaman, nerede, ne yapılacağını bize siz öğrettiniz. Çok teşekkür ederiz. Gününüz kutlu olsun. Sevgilerle. Sizi çok seviyoruz.
Bizi geleceğe hazırlayan canım öğretmenlerimiz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmen anne demek, öğretmen baba demek. Her şeyden öte canımdan can, bizi ışık tutan demek. 24 Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Ne olursa olsun düşüncelerimizde özgür olmayı, doğru bulduğumuz ne varsa onun için savaşmayı öğrettiniz. Eşsiz yüreğiniz ve engin bilgilerinizle hayatımızda çok özel bir yer edindiniz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz.
Bir gün dersem ki ben öğretmenim, sen güneş kadar uzakta bile olsan her bakışımda gülümseyişini görürüm. Işıksız açmazmış çiçek, gelmezmiş bahar. İnan seninle her mevsim bahar öğretmenim. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Sevgili öğretmenlerim, sizler bizim gelecekteki ışığımızsınız. Hani karanlıkta kaldığımızda bir ışık görüp oraya gideriz ya, sizler bizi karanlıktan aydınlığa çıkaran kişilersiniz. Bir eserde o eseri yapan kişinin imzası olur, değil mi? Bizler aslında sizlerin eserleriyiz. Sadece üzerimizde imzalarınız gözükmüyor. Çünkü sizler o imzaları kalbimize atıyorsunuz. Bu dünyada hiç kimse öğretmenler gibi, sizler gibi olamaz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız, iyi ki bizim öğretmenlerimizsiniz. Sizleri çok seviyorum.
Ana gibi baba gibi. Öğretmenim bilir misin seni nasıl sevdiğimi? Sorarsan bana nerede yerin gösteririm ben kalbimi. Ana değil ana gibi, baba değil baba gibi. Öğretmenim bende sevgin can içinde bir can gibi.
Gençlerimizi değerli öğretmenlerimize emanet ettik. Bu emanetimize sahip çıkan tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyor, önlerinde saygıyla eğiliyoruz. Bizleri dinleyen siz değerli öğretmen ve öğrencilere teşekkür ederek programımıza son veriyoruz. 24 Kasım Öğretmenler Günü sebebiyle hazırladığımız program sona ermiştir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.